Öncelikle herkese merhaba. Bugün üniversitelerdeki öğrenci birlikteliklerini kalıcılaştırmak neden önemli ve demokratik bir üniversiteyi yaratmanın yolları nelerdir üst sorularıyla başlığını verdiğimiz bir yayın gerçekleştiriyoruz. Bu yayında Emek Gençliği Merkezi Yönetim Kurulu üyesi Ekin Yoldaş Kalı bizimle birlikte olacak. Merhaba Ekin tekrar.
Merhabalar diyelim herkese.
Şöyle bir soruyla başlayalım öncelikle. Boğaziçi'nden ülkenin dört bir yanına üniversite öğrencileri, rektörlerin seçimle göreve gelmelerini toplamında aslında demokratik bir üniversite talebiyle bütünleştirmiş durumda. Peki bu talep nasıl bir süreçte ortaya çıktı? Bugünkü tablo bize neyi gösteriyor?
Yani aslında <laughs> bu süreci anlatmak için biraz daha uzun vaktimize var, gerek var ama biz kısaca tutalım. Yani özellikle şu son bir iki yıl içerisindeki hele ki pandemiyle birlikte gelen sürece baktığımızda iktidarın baskılarının hayatın her alanında müthiş bir biçimde arttığını görüyoruz. Yani bu e, odaların hedefe konması olur, Tabipler Birliği'nin hedefe konması olur, siyasi partilerin, siyasi partilerin temsilcilerinin hedefe konması olur. Bunların hukuki bir biçimde engellenmesi olur. Muhalif çıkan her sesin pandemi de bahane edilerek bastırılması olur. Yani aslında ülkenin genelinde süregelen antidemokratik uygulamaları ve yasaklamaları çok hızlı bir biçimde görüyoruz ve bu yalnızca muhalefet edenleri kapsamıyor. Yani bugün e, toplumun en geniş kesimleri bu saldırılardan payına düşeni alıyor gerçekten, tabiri caizse öyle diyelim. E, işçilerin, emekçilerin hak alma mücadeleleri yasaklanıyor, tabiplerin hak alma mücadeleleri yasaklanıyor, avukatların, mühendislerin, aklımıza kim geliyorsa bugün bu e, baskılarla karşı karşıya kalma durumuyla duruyor. Elbette hani üniversitelerde toplumdan azade olmadığı için bu baskılardan da azade durumda değiller. Doğal olarak ülkenin içerisinde bulunduğu bu koşullarla üniversitelerde karşı karşıya kalıyor. Ha iktidar neden hani çıldırdı mı? A K P Erdoğan iktidarı <laughs> neden böyle bir baskı ile ilerliyorlar? Ya çünkü baksak hakikaten pandemiye de baksak e, ciddi bir ekonomik kriz. Bu ekonomik krizin yükünün halka yıkıldığı, bizlere, gençlerin sırtına yıkıldığı ve bunun çok ağır sonuçlarının olduğunu görüyoruz. İşte kombilerimizi açamıyoruz, herhangi bir şey alamıyoruz. E, sadece bu da değil. Yani gençler bugün geleceğe dönük şöyle bir baktığında üniversitelerde, liselerde ya da meslek liselerinde geleceğe umutla bakabilecekleri bir ülke görmüyorlar. Bugünlerinden de mutsuzlar. Yani çünkü ekonomik olarak baskı altındalar, politik olarak baskı altındalar, sosyal, kültürel olarak baskı altındalar. Bir yandan sürekli bir biçimde açlık, sefalet, işsizlik, geleceksizlik gibi bir girdabın içerisinde hayatta kalmaya çalışıyor gençler. E şimdi doğal olarak biz kafamızı çevirip bir de bu ülkeyi yönetenlere baktığımızda onların temsil ettiği bir sınıf var yani. Egemen olan sınıf bugün burjuvazi ve o çıkıp şey diyebiliyor. Hayır diyor, yani bugün Türkiye ekonomisi gayet iyiye gidiyor diyor.
Sabancı daha yakın zamanda söyledi bunu hatırlarsanız. Ya da çıkıp Türkiye demokraside altın çağını yaşıyor, yargıda altın çağını yaşıyor diyor. Bu kadar hukuksuzluğun olduğu bir dönemde. Şimdi üniversitelerde buradan azade değil ve Erdoğan A K P iktidarı her fırsatta şunu yineliyor. Yakın zamanda yine söylediler. Biz eğitimde özellikle kültürel ve fikri bir biçimde iktidara gelmeyi başaramadık dediler. Gençliği kazanmayı başaramadık dediler. E, ve bugün üniversitelere dönük saldırıları da aslında hem egemen sınıfın çıkarları, onların daha fazla kar elde edebilmesi, tüm yönetim mekanizmalarını ellerinde tutabilmesi için hem de gençliği kazanabilmek için, bugün bu kapitalist emperyalist sistemin geleceğini yedekleyebilmek için olduğunu görmemiz gerekiyor. Üniversitelerde çok uzun zamandır aslında bu saldırılarla karşı karşıya. Yani rektör atamalarıyla bu yapılıyor, topluluk etkinliklerinin yasaklanması ve kısıtlanmasıyla bunlar karşımıza çıkıyor. Çeşitli baskı ve engellemelerle karşımıza çıkıyor. Yani bu Melih'ten önceki atamaları da biliyoruz. Onların nasıl işletildiğini de biliyoruz. Hatta şöyle küçük bir dipnot düşelim. E, Melih mesela çıktığında şöyle bir şey demişti. Yani bugün nasıl koşullarda gerçekleşti bu aşamalar dedik. İlk çıktığı canlı yayında ona sorulduğunda ya kardeşim hani senin üniversitende on binin üzerinde öğrenci var, birçok bileşen var burada ama sen tepeden atanıyorsun ve aslında gençler çok haklı bir biçimde buna tepki gösteriyor. Sence burada bir yanlışlık yok mu? Demokrasi böyle mi olur? Sorusunu sorulduğunda Melih Bulu şunu söyledi. Ya dedi, siz hangi şirkette e, yöneticilerin seçildiğini gördünüz dedi. Şimdi bugünün demokrasisi böyle bir demokrasi. Yani onların demokrasiden anladıkları şey bu. Yalnızca bir avuç egemenin, bir avuç yönetenin yararına işleyen bir sistem ve onların haklarını sadece koruyan bir demokrasi. Onların demokrasiden anladığı buyken bizim demokrasiden anladığımız şey çok daha farklı. Biz tüm toplumun kendi hayatının nasıl ilerleyebileceği, nasıl gelişeceği, kendi istek ve özlemlerini nasıl kazanabileceği noktasında tam bir söz hakkına sahip olduğu, her düzeyde temsiliyetini belirleyebildiği, denetleyebildiği bir demokrasiden söz ediyoruz. Ve Boğaziçi eylemleri de buradan bir çıkışla gerçekleşti. Yani gençler hayatın her alanında bu kadar sıkışmışken Boğaziçi gibi aslında görece baktığımızda e, tüm bu sıkışmışlığın içerisinden daha rahat çıkabileceğini düşünebileceğimiz öğrenciler. Çünkü iyi bir eğitim alıyorlar tüm e, bu eksikliklere rağmen. Böyle bir çıkışta bulundular. Ama gelin görün ki bu ülke böyle olduğu sürece bu koşulların dışında hiçbirimiz kalamıyoruz. Ve bu bizim geleceğimizi her açıdan etkiliyor ve son derece iki tane çok meşru taleple ortaya çıktılar. Dediler ki yani biz tüm rektörlerin istifa etmesini istiyoruz, atanmış olanların ve rektörlük seçimlerinin emekçiler, akademisyenler, öğrenciler dahil olmak üzere gerçek bir demokrasiyle, yani herkesin dahil olduğu bir seçimle belirlenmesini istiyoruz. Yani ülkenin içerisindeki bu atmosferler ve üniversitelerin durumu için kısaca bunları söyleyebiliriz.
Belki bu soruyla birlikte burayı biraz daha açabiliriz. Bugün olduğu gibi yeniden iktidarın aslında en belirgin e, müdahalelerine öğrenciler tarafından e, tepkiyle karşılandığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. E, ve bu da beraberinde yan yana gelişlerin e, çok sınırlı olduğunu da aslında bizlere gösteriyor. Peki bu durum bizleri nasıl etkiliyor? Bu sınırlı e, ve tekil yan yana gelişler toplamında bizim yaşamlarımızı nasıl etkiliyor ve birlikteliklerimizi buradan nasıl kalıcılaştıracağız?
Yani az önce söylediklerimizden kopya çekerek <laughs> cevap verelim. Şimdi şu hani çok açık. Ülkede milyonlar kendi isteklerinin ve özlemlerinin dışında bir gidişatla karşı karşıyalar. Herkes bundan şikayet ediyor. Yani bireysel ölçekte herkes bundan şikayetçi ve bundan kurtulmak için de çabalıyor. Ne yapıyor? Kendince yöntemler deniyor. Kendi kendine bir şeyleri başarmaya çalışıyor. Çünkü öğütlenen şey o. Ama burada birlikteliklerin de artık bunların tükendiği bir durumla karşı karşıyayız. Yani bireysel olarak bu koşullardan kurtulmaya çalışma, bireysel olarak sömürüden çıkmaya çalışma, bireysel olarak demokrasiyle buluşmaya çalışma, bunların bir sonucunun artık çok zor, hiç olmadığını görüyoruz ki olduğu noktalarda da istediğimiz biçimde olmuyor yani bunların hiçbiri. E bu noktada yan yana gelmeler ve birliktelikler artıyor. Şimdi burada birlikteliklerin e, yan yana gelmelerin, bu mücadelelerin içerisinde dahil olmanın hala sınırlı olduğunu görebiliyoruz. Burada çeşitli nedenler var. Yani gerek iktidarın yürüttüğü baskı ve saldırı koşulları, gerek üniversite öğrencilerinin mevcut e, nesnel koşulları ve arayışları buralarda rahatlıkla görebiliriz. Ama şunu söylemeliyiz ki pandemi de her şeye rağmen, yani pandemiyi bir fırsata çeviren bir iktidar ve bununla birlikte tüm saldırılar işçilere, emekçilere, gençlere ve kadınlara yöneltilmiş durumda. Egemen sınıf büyümeye devam ediyor. Ama bunun karşısında gençler dedi ki hayır, yani Boğaziçi'liler ve onları takiben birçok üniversitede destek açıklamaları oldu, eylemler oldu, hala olmaya devam ediyor. Kitleler halinde bir araya geldiler. Şimdi şunu görmemiz lazım. Sonuçta bu bir mücadele. Ve mücadele iki maddi güç arasında olur. Çok haklı olarak üniversite öğrencileri şunu söylüyorlar. Yani yaşayan biziz, yaratan biziz, bu koşullara tabi olan biziz ve söz karar bizde olmalı diyorlar. Biz rektörümüzü seçebilmeliyiz diyorlar. Şimdi bu nicelik olarak doğru. Ama karşıdaki maddi güce baktığımızda tüm yönetim aygıtlarını ve gücü tek elinde toplamış ve son derece örgütlü hareket eden bir sistemden ve saldırıdan söz ediyoruz. Burjuvazi çok sistemli ve örgütlü bir biçimde saldırıyor. Ama dönüp biz kendimize baktığımızda, yani bugün gençlere baktığımızda hala bu saldırıların karşısında örgütsüz kaldığımızı görebiliriz. Bu birlikteliklerimizin zayıf olması, yan yana gelişlerimizin zayıf olması, yan yana gelişlerimiz kitleselleşse bile buralardan geleceğe bir şey bırakamayışlarımızın temel nedenini burada görebiliriz. Karşımızdaki maddi güç, mücadeleyi yürüttüğümüz maddi güç, yani bugünün e, iktidarı ve onun temsil ettiği sınıf son derece örgütlü bir biçimde saldırırken biz onların karşısında örgütlenmekten uzak durarak, örgütsüz durarak cevap veremeyiz. Yani bu saldırıya karşı böyle duramayız.
Ekin, peki özür dileyerek böleyim.
Hı hı.
Karşımızdaki sınıf burjuvazinin örgütlü olduğunu ve her seferinde belki daha da güçlenerek, e, örgütlülüğünü kuvvetlendirerek bizim karşımızda olduğunu söylüyoruz. Ama belki burayı böyle daha somut örnekleriyle açsak, yani bu karşımızdakinin örgütlülüğünü mesela nasıl somutlayabiliriz geçmiş dönemde yaşadıklarımızda?
Her şeyden önce devlet. <laughs> Zaten <laughs> onu çok açıkça söylemek lazım.
Hı hı.
Yani devletin tüm imkanlarını yasama, yürütme, yargı, işte başkanlık sistemiyle, tek adam rejimiyle birlikte tüm bu erkin gücün bir elde toplandığını görebiliyoruz. Yani bu da değil sadece mesele. Bugün halkın kazanılmış elindeki mücadele örgütlerine de saldırılıyor. Meslek odalarına saldırılıyor, öğrencilerin topluluklarına saldırılıyor, öğrencilerin temsilciler konseylerine saldırılıyor. Ve burada yasama, yürütme, yargı tek bir elden ilerliyor. Tek bir adamın ve tek bir partinin iradesi altında ilerliyor. Ve buradan bir örgütlü saldırı var. Kendi mekanizmalarıyla, kendi örgütleriyle hareket ediyorlar yani. Ve bunu yaparken de e, yığınları da aldatıyorlar. Yani umutsuzluğa sürüklüyorlar, karamsarlığa sürüklüyorlar, bir şeyin olmayacağını aşılıyorlar. Sürekli bir ideolojiyle birlikte de bunu pompalıyorlar. Bir şeyin değişmeyeceği inancını salmaya çalışıyorlar. Ama biz bunun böyle olmadığını biliyoruz. Yani bunun karşısında nasıl örgütlü durup kazanabileceğimizin deneyimlerine de sahibiz. Yani şu sadece pandemide bile kendi mücadelemizin, üniversite gençliği kendi mücadelesine bakıp dersler çıkarsa bile şunu rahatlıkla görecektir yani. Örgütlü durduğu zaman, burada örgütlü durmak derken şundan bahsetmiyoruz. Yani illa gelecek tek bir örgütün çatısı altında bir araya gelecek. Böyle bir şey yok yani. Kendi sınıfında, kendi bölümünde, kendi fakültesinde örgütlü durmasından bahsediyoruz. Buralarda bir araya gelmeli.
Hı hı.
Buralarda birleşmeye, buralarda mücadele etmeye, buralardan gelişmekten bahsediyoruz. Yoksa bu örgütlenme şöyle olacak bir şey değil zaten yani. beş on tane akıllı genç çıkacak, öyle bir formül ortaya koyacaklar ki tepeden ya Allah'ım diyeceğiz biz bugüne kadar neredeymişiz? <laughs> Ve dört elle o şeye sarılıp bu şeyden çıkacağız. Böyle bir şey yok. Evet, tepeden inme yöntemlerle olacak bir örgütlenme süreci bizim işimize de yaramayacaktır. Kitleselleşmeyi de getirmeyecektir yani. Doğal olarak burada bizim kitlesel örgütlenmeler, birlikteliklerden söz ettiğimiz şey şu. En temelde gençlik yığınları kendi hayatlarının şekillendiği en ufak alanlarda bir araya gelmek zorunda. Bu üniversitelerde, sınıflarda, bölümlerde ve fakültelerde kendi örgütlerini inşa etmek zorunda. Topluluksa topluluk, Ö T K ise Ö T K, komite ise komite, konsey ise konsey. Bunun adına ne diyecekse. Şunu demek zorunda bugünün egemenleri karşısında. Kardeşim bu da bizim örgütümüz, söz ve karar bizde, biz de bununla seninle mücadele edeceğiz demek zorunda. Bunun için hala hazırda örgütleri de var, toplulukları da var, Ö T K'ları da var. Her ne kadar saldırı ve baskı altında olsa, her ne kadar darlaşmış da olsa burada.
Bunları genişletmek durumunda ama bunlarla da yetinmemek durumunda bugün üniversiteli gençler. Ve çok kısaca üniversite gençliğinin kendi mücadele deneylerinden bahsetmişken, yani altmış sekizden devam eden üniversite gençlik hareketine Türkiye'de bakalım. Uluslararası alandaki üniversite gençliğinin antifaşist, anti-emperyalist mücadele deneylerine, demokratik mücadele deneylerine bakalım. Ya da gelelim e, Avrupa'daki üniversite gençliğinin mücadelesine bakalım. Bu gençlik mücadelelerinin başarı kazandığı, kitleselleştiği örneklerin tamamı sınıflarda, bölümlerde, hayatın şekillendiği her alanda örgütlenmelerin olduğu dönemler. Bunları biz sağlayamadığımız vakit her ne kadar bir araya gelsek de nasıl dahil olacak? Bizim arkadaşlarımızı biz bu mücadelenin içerisine nasıl dahil edeceğiz? Hangi araçlarla bunu yapacağız? Burada örgütlenmeleri kutsayalım diye de söylemiyorum bunu. Sonuçta burjuvazinin araçlarını saydık. Elinde bir, bir ton araç var yani. O zaman biz de kendi araçlarımıza sahip çıkacağız. Ve yerellerde, hayatın en temel alanlarında bir araya gelmeye, bu araçlar, araçlarla kalıcı birliktelikler kurmaya devam edeceğiz. Yani şu e, buradaki kasıt. Bu kalıcı birliktelikler bir formülü alalım, her yere uygulayalım da olmaz. Her üniversitenin kendine özgün, nesnel, özgün koşulları var. Her üniversite burada kendi koşullarına göre örgütlenmeler bulmak durumunda. Her üniversitenin nasıl mücadele edeceği, kendisine nasıl bir yol haritası çizeceği, nasıl bu sistemle başa çıkmak için mücadele edeceğini en iyi şekilde bileceği yöntem yine kendisi. Sonuçta bir üniversitenin içerisindeki eğilimleri bile değerlendirsek, her fakültenin, her bölümün, her bölümün öğrencilerinin sorunları bile birbirinden farklılaşıyor. Doğal olarak bu temel talepler, sorunlar ve ihtiyaçlar etrafında örgütleneceksek biz, e bunu bu özgünlüklere göre yapmak zorundayız. Bu yüzden de bu örgütlenmelerin kalıcı olabilmesi, geleceğe taşınabilmesi için yerellerde kurulmak zorunda. Öyle her refleksif eylem ortaya çıktığında gidelim bir tane örgüt ilan edelim, gidelim bir tane yapı ilan edelim, hepimiz bir anda onun çatısı altında bir araya gelelim gibi bir şey yok yani. Biz saldırılar bu kadar kapsamlı ilerlerken bunun karşısında hayatın şekillendiği en ufak alanlarda kalıcı birliktelikler kurarak bu saldırılarla başa çıkabiliriz. Tekrar pahasına da olsa şunu yeniden söyleyeyim. Gençliğin bugün elinde çeşitli örgütleri var. Politik gençlik örgütlerinden tutalım topluluklara ve Ö T K'larına. Bir buralara sahip çıkacak. Üniversiteli gençlik yığınları buraları güçlendirecek, buraları genişletecek, buraları kararlı hale getirmek zorunda. Ve bununla birlikte kendi sınıflarında, kendi bölümlerinde, kendi fakültelerinde buradan en ileriye kadar uzanan örgütlenmeleri inşa ederek buradaki birliktelikleri güçlendirmek durumunda. Ancak yani maddi güce karşı mücadele, karşımızdaki burjuvazi ve onun temsilcisi olan iktidar ve onun araçlarına karşı mücadele bu araçları yaratarak mücadelenin içerisine katılmakla geçecektir. Yoksa şunu diyor insanlar, şunu da duyuyoruz. Ya işte e, ODTÜ'de, Boğaziçi'nde görece daha böyle mücadele deneyi olan diyebileceğimiz yerlerde olur, bizde olmaz. Yani işte orada olur, İTÜ'de olmaz, orada olur, İnönü Üniversitesi'nde olmaz gibi şeyleri de duyuyoruz. Şimdi bunun nedeni az önce açıkladığımız gibi.
Bir kere burada olmazcı olmayacağız, umutsuz olmayacağız, karamsar olmayacağız. En temelde kendi yanımızdaki arkadaşımızı ve onunla olan ortak sorunumuza bakacağız. E bu da bizi doğal olarak her kendi özgünlüklerimizi bilerek hareket etmeye götürüyor. ODTÜ'de mesela daha görece diğer üniversitelere göre hızlı cevaplar verebilmesi bu meseleye, hızlı yan yana gelebilmesi bileşenlerin bir ortak mücadele kültüründen geliyor ve o kültür de, de öyle kendiliğinden oluşmadı. ODTÜ öğrencileri onlarca forumda yüzlerce binlerce kişi bir araya gelerek, kendi topluluklarında bir araya gelerek, kendi sınıflarında, kendi fakültelerinde bir araya bu birliktelikleri inşa ettiler. Kendi özgünlükleri doğrultusunda bunu başardılar ve bugün ilerletmeye çalışıyorlar. E diğer üniversiteler açısından da bu özgünlüklere dayanmayan, kendi özgünlüklerine ve kendi olanaklarına dayanmayan, bunu bilerek hareket etmeyen birliktelikler kurmak çok mümkün değil. Yani yoksa iş şuna çıkıyor. Yani kardeşim işte İngiltere'de olur, bizde olmaz. Ya da işte <laughs> Libya'da olur, bizde olmaz. Amerika'da halk ayaklanır, bizde ayaklanmaz. Yani ben dünyanın dört bir yanına bakalım, parmağımızı nereye koyarsak koyalım yer kürede mücadelenin olmadığı, bugün iki sınıfın birbiriyle çarpışmadığı bir yerden bir söz edemeyiz. Bu olur. Yani bizim gençliğin kendine güvenmesi lazım en başta. E, kendi gücünün farkına varması lazım. Bunun için de örgütlü durması lazım.
Peki Ekin, son olarak şöyle bir soru sorayım. Aslında belki de iki bin iki yılından itibaren AK Parti'nin iktidarda olması ee, ve bu andan itibaren gençliğin daha çocukluğundan ülke siyasetine dair çok fazla bir değişiklik gözlemleyememesi, belki de kendi değiştirici gücünü de fark etmemesini birlikte e, beraberinde getirmiştir. Dolayısıyla şöyle soralım, yani bugün birçok genç arkadaşımız, bizim çevremizdeki arkadaşlar, hatta biz bile bir noktada e, Türkiye'de yaşamamak, buradaki yaşamımızdan mutlu olma, olmamak gibi durumlarla karşı karşıya geliyorken bir taraftan da başka bir ülkeye gitme hayali. Yani nasıl yapsak da gitsek gibi e, sorularla aslında günlerimizi geçiriyoruz. Bunlara yanıtlar arıyoruz. Kendimize kısa ve basit yollar bulmaya çalışıyoruz. Ama bu tabii bugünkü Türkiye'de bugünkü ekonomik koşulları da düşündüğümüzde oldukça zor. Bir taraftan demokratik bir ülke, en azından demokratik Türkiye diyelim ya da bizler için artık hayal gibi yani. Çok uzakta ve biz bunu göremeyeceğiz ve bu değişmiyor da gibi düşünüp e, buna göre işte çeşitli tartışmalar yürütüyoruz aslında. Bir taraftan da bugün aslında günlerdir süren Boğaziçi Üniversiteli arkadaşların işte bir araya gelmeleri var. Birlikte söyledikleri talepleri var. Israrcı da görünüyorlar. Ama biz yine işte dönüp sohbet ettiğimizde ya işte sanki rektörü değiştirmeyecekler. İşte rektör istifa etse diğerine başka birini gönderirler gibi ee, yine yanıtlarla birbirimizi karşılıyoruz aslında. Peki toplamında bunlar neden bizim için birer hayal oldu böyle? Ve eğer bunlar hayal değilse biz nasıl değiştireceğiz yani?
Hı, şimdi yine <laughs> az önce söylediklerimizden kopya çekerek gelelim. Ya bir kere kendi gücümüzün farkında olmamız lazım.
Tek
Her şeyden önce. Yani sen de söyledin. Kendi değiştirici özelliğini göremiyor belki de diye. Yani bunun e, nasıl olduğunu e, açıkça kavrayabiliriz. Yani bugün sistemin yürüttüğü müthiş bir propaganda var gençler üzerinde. Herkesi kendini düşünmeye ve bu koşullar içerisinde kendi başına çıkmaya, itmeye gayret ediyorlar. Ancak böyle değil. Yani gençlerin bir araya geldiğinde, örgütlü durduğunda biz çözümlere kavuşabildiğini görüyoruz. Ya bir de şunu söylemek lazım. Sonuçta bir üniversite az önce de söylediğimiz gibi ülkenin koşullarından azade değil. Yani biz burada kazanımlar elde edebiliriz. Örneğin ODTÜ'de medya topluluğu kapatıldığında onlarca e, bileşen yine bir araya gelerek medya topluluğuyla dayanıştı ve medya topluluğunu geri açılmasına giden süreci örgütledi ve medya topluluğu bugün üretimine devam ediyor. Ya da başka kazanımlar elde edebiliyoruz. Şenliğimizi geri alabiliyoruz. Yemekhane protestosuyla zammı geri çektirebiliyoruz. Yurt kazanım haklarımızı elde edebiliyoruz. Bu kazanımları elde edebiliriz. Bugün iktidarın yarattığı umutsuzluğa ve karamsarlığa biz baş eğmek zorunda değiliz. Her şeyden önce. Ve milyonlarca genç bugün toplumu yaratan ve toplumun geleceğini belirleyen milyonlarca gencin kendi geleceğinin burjuvazinin yarattığı bu atmosfere tabi olmadığını görmesi lazım her şeyden önce. Buradaki karanlığa tabi olmadığını görmesi lazım. Bunun geçmişte örnekleri de var. Yani bugün e, şunu evet duyuyoruz. Olmazcılığı ve bu hayal mi, başarılabilir mi çok sık duyuyoruz. Bunun birçok nedeni var sayabileceğimiz. Ama bunun şuradan gerçek olmadığını bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Dönelim kendi mücadele tarihimize bakalım. Dünyadaki gençlik mücadelesi tarihine bakalım. Bu mücadeleler, bu mücadele tarihleri gençliğin örgütlü ve kararlı durduğu sürece, toplumun örgütlü ve kararlı durduğu sürece nasıl kazanımlar elde edebildiğini, burjuvazinin kararlarını nasıl geri çektirebildiğini, bugünün iktidarlarını nasıl devirebildiğini kanıtlar nitelikte. Gerçekleri konuşalım biz yani. Burjuvazinin öyle aldatmacalarından ziyade, yarattığı umutsuzluktan ve karamsarlıktan ziyade kendi eylem pratiklerimizden, hayatın gerçek sonuçlarından hareketle biz bunları tartışalım. Ya bir örnek mesela, yetmiş üç yılında altı yıldır devam eden junta, Albaylar Cuntası Yunanistan'da e, Politeknik Üniversitesi, yani Atina Ulusal Teknik Üniversitesi öğrencileri tarafından bir protesto ile karşılanıyor ve üniversiteler e, sınıf sınıf bölüm bölüm örgütlenerek kendi temsilcilerini seçip bir işgal konseyi oluşturuyorlar ve kendi üniversitelerini işgal ediyorlar. Çağrıları çok net. Laboratuvar ekipmanlarıyla bir radyo kuruyorlar. Tüm Atina'ya çağrı yapıyorlar. Tüm Yunanistan'a çağrı yapıyorlar. Diyorlar ki Politeknik Üniversitesi burada, diktatörlük gidecek, demokrasi kazanacak.
Atina Teknik Üniversitesi'ne üç gün sonra tanklar giriyor. Yüzlerce öğrenci gözaltına alınıyor. Bugün olduğu gibi yani nasıl ev baskınlarıyla gözaltına alınıyorsa bizim mücadele eden arkadaşlarımız nasıl baskılarla karşı karşıya kalıyorsa o gün de aynı şeylerle karşı karşıya kalıyorlar. Ama üç gün boyunca girilemiyor o üniversiteye. Çünkü işçiler ve emekçiler, inşaat işçileri ellerinde küreklerle üniversitenin etrafında çeper oluşturmuş durumdalar. Ve oraya girmesine izin vermiyorlar. Yani o demokrasi talebi, mücadele talebi e, tüm toplumun talebine bir birleşmiş durumda. İşçilerin eylemiyle de birleşmiş durumda. Ve üç gün sonra politeknik eylemi yeniliyor. Yüzlerce gözaltı, yaralanmalarla karşı karşıya kalıyor. Ama oradan başlayan süreç, oradan elde edilen mücadele deneyleri, oradan elde edilen örgütlenme deneyimleri bir yol açıyor. altı yıl boyunca juntanın tüm antidemokratik uygulamalarına rağmen hiçbir şey olmayacak diye umutsuz ve karamsar bir tablo varken bu tablo deliniyor ve yetmiş dörtte Albaylar Cuntası yönetimden çekilmek zorunda kalıyorlar. E gel, gelelim ODTÜ öğrencilerinin Hasan Tan'ı, e, atanmış rektör Hasan Tan'ı def ettikleri sürece bakalım yine. dokuz aylık bir boykot süreci var. Ve bu dokuz aylık boykotu şöyle örgütlemiyorlar. Yani on tane böyle çok zeki, çok inanılmaz yetenekli e, genç devrimci gelip ya hadi işte bu işi böyle başaracağız e, diyerek bu işi yapmıyorlar. Kendi komitelerini kuruyorlar. Kendi örgütlerini inşa ediyorlar ve bu örgütlerle birlikte mücadeleye atılıyorlar. Ki ODTÜ Ö T K, yani daha sonrasında orada kurulan öğrenci dernekleri ve öğrenci temsilcileri konseyleri tüm üniversite hareketine mal oluyor. Şimdi e, o yüzden buralarda enseyi karartmamıza gerek yok. Yani bir, biz bu mücadelenin yalnızca bir demokratik üniversite mücadelesi değil, sisteme karşı bir mücadele olduğunu da bilmek zorundayız. Kendi mücadele deneylerimizin örgütlü ve kararlı olmayı başardığımızda hem taleplerimizi kazanabildiğimizi hem de mevcut sisteme geri attırabildiğimizin örnekleri mevcut. Öyle çeşitli liberallerin ya da burjuva ideologlarının bugün örnek verdiği üniversitelerle bizim örnek verdiğimiz, örnek gösterdikleri üniversiteleri görüyoruz. Şirket yönetir gibi yönetilen üniversitelerden bahsediyoruz. Örneğin ODTÜ'de Teknokent'in sekiz milyar liralık bütçesi varken üniversite öğrencileri kütüphanede çalışmak için yer bulamıyorlar. Bu birçok üniversite açısından böyle. Yemekhanede saatlerce sırada bekliyorlar. Bu birçok üniversite açısından böyle. Bizim bunu def edebilmemizin yolu bu sistemin özünde yatan çelişkiyi de görmemizden gerekiyor, geliyor. Ortada bir sınıf mücadelesi var. Karşımızda bir egemen sınıf var. O egemen sınıfın temsilcisi olarak örgütlenmiş bir iktidar var. Erdoğan ve A K P iktidarı ve bugün gerici faşist bir politik rejim inşa etmek istiyorlar. Daha fazla saldıracaklar bunun için.
Daha fazla üzerine gelecekler. Hakları kazanılması için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar. Ama bunun karşısında örgütlü durmayı başarabilirsek, kendi örgütlerimizle birleşmeyi başarabilirsek ve bu mücadeleyi siyasal bir mücadeleyle bu sisteme karşı bir gelecek ve sosyalizm mücadelesiyle birleştirmeyi başarabilirsek bu sistemi nasıl alt üst edebileceğimizi hep birlikte görebiliriz. Kendi tarihimiz, insanlık tarihi bunun mücadele deneyleriyle dolu. Dönelim bakalım geriye. Biz gerçeklerden konuşalım. Hani bırakalım onlar, e, bunlar hayaldir, bunlar umutsuzluktur, bunlar karamsarlıktır desin. Biz kendi mücadelelerimizin sonuçlarına bakalım. Örgütlenmekten geri durarak bu işi çözemeyiz. Bu işi nasıl yapacağız ya orada oluyor, burada olmuyor diyerek bu işi çözemeyiz. Kendi gücümüzün farkına varmamız ve bu gücü gerçek bir maddi güç haline getirebilmemiz için de örgütlenmemiz lazım. Ve bu mücadele bize kazandırabilir. Biz dilekçe kampanyalarıyla, imza kampanyalarıyla çeşitli talepler elde edebiliriz. Ama bunun için siyasal anlamda da bir mücadele yürütmek zorundayız. Çünkü bugün karşı karşıya bulunduğumuz tüm saldırılar fena halde ekonomi ve politik saldırılar. E, fena halde siyasal saldırılarla karşı karşıyayız. Bu işi öyle siyasetten uzak duralım, siyasal bir şey söylemeyelim diyerek başaramayız. Tam tersine bugün siyasete dahil olmak, gençliğin e, siyasal mücadeleye dahil olmak, politik örgütlenmelere dahil olmak elindeki yegane çözüm. Ve onun için de bugün emek gençliği, Türkiye gençliğinin, üniversite gençliğinin de, Türkiye'nin işçi, işsiz, e, öğrenci gençliğinin de mücadele örgütüdür. Bu saldırılar karşısında bu örgüte sahip çıkması, gelip burada kendi sözünü söylemesi, yeter kardeşim artık karar söz bizde demesi ve bu gidişata dur diyoruz, değiştireceğiz demesi gerekiyor. Yani.
Ekin, benim senin için hazırladığım sorular böyleydi. Bu kadardı. Senin eklemek isteyeceğin bir nokta olur mu?
Son olarak o zaman ben bir şey ekleyeyim, bitirelim sonrasında.
Tamam.
Yani mücadeleyi, mücadele etmeyi tek bir andan okumamak gerekiyor. Yani bugün bir şey uğruna mücadele, yani Boğaziçi mücadelesini ele alalım. Burada Melih Bulu istifa etmeyebilir. Görevini terk etmeyebilir. Ama pandeminin getirdiği, burjuvazinin tüm elindeki imkanlarla saldırılarına rağmen Boğaziçi'de ve diğer üniversitelerde biz binlerce öğrencinin çıkıp sokakları doldurabildiğini gördük. Bu bir mücadele deneyidir ve diğer mücadele deneyleriyle birleşecek, bizim artık ortak hafızamıza kazınacaktır. Mesele bunları kalıcı haline getirmektir. Ve bir de bu dönemin burjuvazinin <laughs> yarattığı şöyle bir şey de var. Yani her şeyden kestirmeden sonuç alma. Senin dediğin gibi de hani ya başka ülkeye gitme ya işte hemen bir mücadeleyle hemen bir sonuç elde etme. Ee, yani hayat böyle değil. Bu yol uzun bir yol.
Çok dönemeçleri de olan bir yol. Yani yalnızca
Burjuvazi de çok çaba sarf etti bugünkü iktidarı için belki.
<laughs> aynen öyle. Yani karşımızdaki egemen sınıfta yani ya ulan hani bir geçelim başa da bir sömürüyü inşa edelim bir anda diye gelmedi. Kendisinden önceki on binler, yüz binlerce yıllık e, tarih diyebileceğimiz bir tarih yok. Sonuçta insanlık tarihi belli. Kendisinden önceki yüzlerce yıllık e, tarihe dayanan bir egemen yönetimleri var. E, ve bunun karşısında artık bizim de elimizde bir mücadele deneyini hafızasına kazınmış bir durumda. Bu deneylerden iyi sonuçlar çıkarmamız gerekiyor. Ve Boğaziçi örneğinden çıkardığımız e, en önemli sonuçlarda yani üniversite hareketi açısından e, bugün hareketin kitleselleşebilmesi için kitlesel örgütlenmeleri yaratacak araçlara ihtiyaç olduğudur. Bunları inşa etmek, bunların farkında olmak, bunları yarının mücadelelerine taşımak bugün bizim için bir kazanım olacaktır aslında. Yani bu mücadeleden bir şey elde edilmemiş olarak ayrılmayacağız biz kesinlikle yani. O yüzden oralarda enseyi karartmamak lazım yani.
Ee, Ekin, yayına katıldığın için teşekkür edeyim.
Benim diyeceklerim bu kadar Nilay.
Ee, izleyen her arkadaşa da ayrıca teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınımız,
Ben de çok teşekkür ederim dinleyenlere, katılanlara.
bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyerek yayınımızı sonlandırabiliriz.